Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Biraz önceki Sildario videomda videonun yarın geleceğini söylemiştim ama kendimi tutamadım. Yeni bir video ile karşınızdayım işte. Bugün eskiden de, yani bir eski derken bir 10 gün önce indirdiğim Warriors oyununu sizlere tanıtacağım. Oyuna başladığınızda şu aşağıda gördüğünüz kılıç simgesinin yanındaki hiçbir şey olmuyor. Bu yüzden de kasılıp geliştikten sonra açılıyor onlar. Şimdi ayrıca bugün bir challenge'ımız var. Ben şimdi Rönesans çağındayım bu oyunda. Rönesans'a kadar tüm çağları yenersem oyunu kazanmış olacağım. Hadi bakalım, başlıyorum. Oyunun ana menüsü böyle. Gördüğünüz gibi. Aşağıda askerleriniz var. Oyuna başladığınızda tek bir askerle başlıyorsunuz. Benim askerlerim bayağı gelişmiş. Ve normalde bu kadar hızlı kazanılan bir şey değil. Ben bayağı upgrade'li yaptım. Şu anda 16K param var. Ve düşmanların askeri çok ezik. <laughs> 500 canım var ama benim 63 canım var. Evet, o konuda birazcık eziyim ama yani en azından benim askerlerim düşman askerlerinin tam bir 5 katı kadar güçlü yani. Evet, geçenlerde hiç video atamadım. En sonki en yeni videom bu arada ben konuşurken Farmer çağına gelmişiz bile. Evet, şimdi sıradaki düşmanlarımız çiftçiler olacak. Bu arada çikolatayı getirdiğin için sağ ol Mustafa.
Bir şey değil.
Neyse. Bu arada bir ara kendi yüzümü göstermeyi düşünüyorum. Bir önceki Sildario videoma 10 like gelirse kendi yüzümü göstereceğim. Hatta onu biraz yükseltelim, 20 like gelirse. Çünkü YouTuber'ların gizli kalması gerek. Evet. Şimdi kapışacağımız düşmanlar çiftçiler. Haberiniz olsun. Bu arada Sildario videom daha yüklenmediği için sponsor olup olmayacağını bilmiyoruz. Bir sonraki videomda yüklenirse eğer sponsor olup olmayacağını göreceğiz. Vay be, ne kadar hızlı konuştum. Neyse. Şimdi başlıyorum. Bu arada benim askerlerimin şu anda düşmanın askerlerinin bir önceki çağdaki düşmanların askerlerin fiyatları 3'tü. Ama şu an benim en pahalı askerim 19. Bu nasıl bir et farkı ya? Bu arada et dediğim şey de bu oyunda aslında para görevi görüyor. 8 etim yani param olursa bir tane kılıçlı çağırabiliyorum. 13 etim olursa bir tane tüfekli. 19 etim olursa bir tane artık ne deniyorsa top. Bir tane toplulardan çağırabiliyorum.
Oyunun mantığı böyle böyle ilerliyor. Ben buraya kadar geldim. Bu arada bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya like atın. Benim için 3 tane like yeterli. Eğer 3 adet like görürsem bu videoda bu serinin devamını çekeceğim. Beğenip beğenmediklerinizi lütfen yorumlara da bildirin. Beğenmediyseniz oyunu hemen bırakırım. Hiç şüpheniz olmasın. Evet, sıradaki çağımızda Spartanlarla kapışacağız. Bu birazcık zor gibi. Evet, bir kılınçlıya karşı iki adet Spartan görüyoruz burada. Bu arada Spartan anlamayanlar varsa kalkanlı, mızraklı ve miğferli asker anlamında kullanıyorum ben. Sıcak çikolatayı soğutacağız ama neyse. Bu arada <coughs> biraz hastayım, haberiniz olsun. Ailecek biraz hastayız çünkü hava buralarda -21'e kadar gelebiliyor. Benim bu arada şu anda il dışındayım. Bir önceki videomda da belirtmiştim. Şu anda Kars'tayım ve burası gerçekten acayip derecede soğuk. Bu sabah kuzenimle bir PlayStation oynamaya gidelim dedik. Vallahi şu an beni hala ellerim üşüyor şu an. Ellerim hala üşüyor şu an. Ve konuşurken bizimkiler de yıkmış kaleyi, aferin. Sıradaki çağda kendi askerlerimle kapışacağım. Ben burada kalmıştım. Bu arada bundan oyunda çağ atlamanın taktiğini de göstereyim. Şu aşağıda gördüğünüz butonların üstünde iki adet buton var. Biz şu anda birinci butondayız. İkinci butona tıkladığınızda böyle bir ekran çıkıyor karşınızda. Ben şu an Rönesans'tayım. Eğer 1 milyon param olursa, ki şu an 45 binim var, modern çağa geçebilirim. Bu arada buradan kart satın alıp askerlerinizi güçlendirebiliyorsunuz. Ayrıca burada anlamadığım bir şey daha var. Bunun ne olduğunu bilenler varsa lütfen yorumlara yazsınlar. Bir önceki videolarımdan bir tanesi çok kısa olmuştu. Bunun için üzgünüm ama şarjım azdı dediğim gibi. Şimdi şarjım bayağı var. 28. Bu arada başka bir videomda da bu videoları nasıl çektiğimi size anlatacağım. Haberiniz olsun. Şimdilik şu kadarını söyleyeyim. Eğer bildirimleri açarsanız yarın gelecek Kars rehber videosunu kaçırmazsınız. Rehber programı buraya geldi mi onu bilmiyorum. Onun yerine biz çekeceğiz.
Evet, bayağı uzun konuştum. Hadi şimdi o beklenen an geldi. Benim çağımdaki askerlere karşı benim çağım. Hadi bakayım. Burada bu oyunda ufak bir hile var. Düşman istediği kadar asker çağırabiliyor ama bizim ete ihtiyacımız oluyor. Bu arada Stumble Guys adında bir oyun buldum. O oyunu ilgimi çekti bayağı bir. Ekranı falan bayağı bir havalıydı. Onun da videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ve ayrıca yakında tepki videolarına başlayacağım. Eğer tepki videolarına başlamamı istiyorsanız bunu bana bildirin. Ayrıca Kars'a gelmeye çalışıyorsanız uyarayım. Yollar çok fazla buzlu. Biz buraya gelmeye çalışırken kaç tane yoldan çıkmış kamyon gördük yani. Hepsi de kurtarılmaya çalışıyordu şu an. Ve öyle bir trafik var ki gecenin birinde falan gelebildik buraya. O yüzden buraya gelmek isteyenlere uyarayım. Yollar tıkanmış halde. Buraya gelmek istiyorsanız önlemlerinizi şimdiden alın. Ayrıca başka bildiğiniz oyunlar da varsa yorumlara yazın ki ben onları da çekmeyi çalışacağım. Dediğim gibi o videoları nasıl çektiğimi de anlatacağım başka bir zaman. Şimdilik böyle idare edin. Çekebildiğiniz sürece videolarınızı çekin. Bu arada kanallarınızın, eğer benim videolarımı izleyen ve kanalı olan birileri varsa kanallarının isimlerini yazarım. Yazın yorumlara. Siz yazın yorumlara kanallarınızın isimlerini, YouTube kanallarınızın eğer varsa. Yok da demiyorum. Benim var. Eğer varsa yazın yorumlara. Onlara da bir göz atarım. Evet, biraz önce kaybettik. Bunun üzerine ben birazcık daha güçlendirme yapacağım şimdi. Ve ayrıca bir sonraki videomda ne çekeyim gerçekten çok kararsızım. Anne video çekiyorum. Yorumlara atacağım hangi oyunu çekeyim diye. En çok oy alan oyun bir sonraki videomda çekeceğim. Haberiniz olsun. Şimdi son bir kez daha deneyeceğim. Sonra kapatacağım videoyu. Çünkü 10 dakika oldu. Evet, son bir kez deniyorum. Umarım kazanırım.
Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada. Dediğim gibi eğer kanalıma abone olup bildirimleri şimdiden açarsanız yarın yayınlanacak yeni videoları kaçırmazsınız. Ayrıca günde 2 adet video atma kararı aldım. Eğer günde 2 adet video atmamı istiyorsanız ciddiyim, yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada beleş bir şekilde abone olabilirsiniz kanalıma. Ayrıca benim bir tane bazı arkadaşlarımın kanalları da var. Bir tane arkadaşımın kanalının adını söylüyorum mesela. Bobby 1545. O kanala abone olmayı unutmayın. Benim en yakın arkadaşlarımdan birinin kanalı. O kanalda abone olmayı unutmayın. Onun da güzel videoları var. Bazılarını izliyorum ben. Evet, kaybettim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara bildirip beğenin bu videoyu. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.